Şimdi altmış dördün içinde yirmi sekiz ararken normalde biz yirmi sekiz, yirmi böyle saymam gerekiyor. Ritmik saymam gerekiyor. Ama saymak zor. Ne yapacağım arkadaşlar? O zaman işimi kolaylaştırmak için bunları en yakın onluğa yuvarlayacağım. yirmi sekiz otuza yuvarlanır, altmış dört altmışa yuvarlanır. Neden böyle bir şey yaptım? Hatta işim daha da kolaylaşsın. Şuradaki sıfırları da gönderelim. Böyle bir güzelliğimiz de var bölme işleminde. Arkadaşlar buradaki sayıyı tahmin etmeye çalışacağım. Tahmini işlem deyince aklınıza yuvarlama gelsin. Şimdi işim çok kolay. altıyı üçe bölüyormuşsunuz gibi düşünün. altının içinde üç kaç kez var normalde? iki kez var. Peki o zaman ikiyi yazdım. iki kere sekiz on altı. Elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. Bakın hiç uğraşmadan bulduk bile. Şimdi çıkaralım. dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıktı. sekiz kaldı. Burada kaldı beş. beşten beş çıktı. sıfır kaldı. altıyı da aşağıya çekiyorum. Burası oldu seksen altı. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? seksen altıyı yirmi sekize böleceğiz. İşimiz kolaylaşsın diye yine bakın her bölme işleminde burada seksen altıyı da en yakın onluğa yuvarlayalım. Kaç olur? doksan. Sanki doksanı otuza bölüyormuşsunuz gibi düşünün yine. Buradaki sıfırı da gönderelim. Sanki dokuz üçe bölünüyormuş gibi. dokuzun içinde üç kaç kere var dersiniz normalde? üç kere var değil mi arkadaşlar? Bir deneyelim bakalım. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. üç kere iki altı. iki daha sekiz. Bakın tam denk geldi. Hiç uğraşmama bile gerek kalmadı. altıdan dört çıktı iki kaldı. sekizden sekiz çıktı sıfır kaldı. Şimdi ne yapıyorum? Diğer altıyı